Hocam nasıl oldu bu bronşiolit? İnanın hasta olmasın diye evden bile çıkarmıyorum diyorsunuz ya. Asıl mesele de bu aslında. Hocam memlekete gittik bir düğün için. Orada hava değişiminden hasta oldu galiba diyorsunuz. Aslında hava değişiminden hasta olmuyor bebeğiniz. Orada kapalı kalabalık bir ortama sokuyorsunuz. Belki kucaktan kucağa geziyor, belki fazlaca öpülüyor. Erişkinlerle yakın teması geçiyor. İşte tam olarak bu yüzden hasta oluyor. Dört duvar arasında büyüterek hastalıktan korunmaya çalıştığınız, kar yağdı, yağmur yağıyor, üşütür diye bir fanusa kapattığınız bebeğiniz aslında emin olun daha sık hasta oluyor. Bağışıklığı güçlenemiyor, tembelleşiyor. Peki ne yapacağız hocam? A V M'lerden, kapalı kalabalık ortamlardan uzak duracağız. Ancak temiz bir havada yürüyüş yapmanın, açık havada oynayacağı bir oyunun, bebeğimizin, çocuğumuzun bağışıklığına ne kadar büyük bir katkısı olduğunu hiç unutmayacağız. Hava istediği kadar soğuk olsun, mevsime uygun olarak bebeğimizi, çocuğumuzu giydireceğiz ve bulduğumuz her fırsatta kendimizi sokağa atacağız. Temiz havanın, güneşin, karın, yağmurun, soğuğun tadını çıkarmasına müsaade edeceğiz. Bu kış benim söylediğimi yapın. Emin olun çocuğunuz daha hassas olacak. Bana güvenin. Hepinizi çok seviyorum ama bebeklerinizi, çocuklarınızı daha çok seviyorum. Hoşça kalın.